Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Dünya devleri Türkiye ile devam dedi. T G S'den yapılan açıklamaya göre hazır giyim ve tekstil sektörlerinin başkanları deprem sonrası gelişmeleri değerlendirmek üzere uluslararası alım ofislerinin temsilcileriyle İstanbul'da bir araya geldi. Inditex, H and M, Tommy Hilfiger, Calvin Klein, Superdry, Spring Near East Manufacturing, Tesco, Ralph Lauren, Tom Tailor, Warner ve Puma'nın da aralarında bulunduğu yirmi beş alım ofisinden temsilcilerin hazır bulunduğu toplantıda, üretimde olduğu gibi orta ve uzun vadeli işbirliklerinde de sürdürülebilirliğe odaklanmalıyız mesajı verildi. T G S'de ev sahipliğinde düzenlenen toplantıda İstanbul Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçıları Birliği Başkanı Ahmet Öksüz'le İstanbul Hazır Giyim Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Başkanı Yardımcısı Mustafa Paşahan da hazır bulundu. Açıklamada toplantıdaki konuşmasına yer verilen T G S D Müşterek Başkanı Ramazan Kaya, hazır giyim ve tekstil sektörlerinin mevcut koşullarda siparişleri karşılayacak kapasiteye sahip olduğunu vurguladı. Uluslararası markalarla uzun yıllara dayanan işbirliklerinin sürekliliğinin önünde engel bulunmadığını kaydeden Kaya, alım ofislerinin temsilcileriyle bir ay önce yapılan ilk toplantıda daha çok deprem ve yardımların konuşulduğunu, ikinci buluşmada maliyetler ve üretim standartlarının gündeme geldiğini bildirdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.